istekleri mevcut oluyor.
Aa, çok önemli.
Burada işte burada işte devreye giriyor. Nedir? Antibiyotik, ağrı kesici. Çoğu zaman antibiyotik vermeyebiliyoruz bu lazer dikişsiz implant operasyonu.
Aa, bu da çok önemli.
Ağrı kesiciyi de çok yüksek doz yerine, hani dedim ya hassasiyet şeklinde olabilir ağrıdan ziyade.
Belki de hiç gerek olmayacak.
Belki de hiç gerek olmuyor. Çoğu zaman ben onun yerine bir gargara da verebiliyorum açıkçası. Süreci bu şekilde tamamlamış oluyor. Dolayısıyla e, e, böbrek hastaları, karaciğer hastalarının da bu anlamda çok büyük avantajını oluyor. Bir de kemoterapi, radyoterapi gören veya da kanser rahatsızlığı olan hastalarda da çok büyük avantajı olmuş oluyor. Nedir? Çene kemiğini koruyucu özelliği devreye girdiği için çene kemiğinin, kanser hastalarının çene kemiğinin rejenerasyon kapasitesi, yani yenilenme kapasitesi çok düşüyor. Lazer dikişsiz implant operasyonunda bu kapasitesinden, yani çene kemiğini erken iyileştirici, diş etini erken iyileştirici, hızlı iyileştirici etkisinden dolayı bu anlamda lazer dikişsiz implant operasyonu onlar için de çok büyük bir avantaj kaynağı olmuş oluyor açıkçası.
Doğrudur.
Dolayısıyla hani bu bir zorunluluk gibi düşünebilirsiniz. Lazerle dikişsiz implant operasyonu bir, hasta konforunu sağlıyor, rahatlığını sağlıyor, güvenliğini sağlıyor hastanın. E, işlem sonrası erken iyileşmeye ve çiğneme etkinliğine dönüş sağlıyor. Diş eti estetiğini sağlıyor, çene estetiğini, yüz estetiğine de katkıda bulunması anlamında da aslında güzel avantajlarını barındırıyor.
Kesinlikle.
Bir de bir buçuk iki dakikada biten bir operasyonda bir işlem olarak düşünebilirsiniz.
Ha, yani bir de o var. Şimdi tabii ki e, ben izleyicilerimize programımızın sonuna geldik ama aynı zamanda kanal tedavisinden korkanlar da, onun da, o da lazerle yapılıyor dedi hocamız. Onun da altını özellikle çizmek istiyorum. E, şöyle bir şey var. Tabii ki lazer e, rutin bir uygulama değil. Bunlar için hocalarımız neticede bir e, e, yatırım yapıyorlar. Yani neticede çünkü. E, dolayısıyla da e, hani her gittiğiniz diş hekiminde de olmayabilir ama işte olan hocalarımızdaki gibi, yani e, Birkan hocamızdaki gibi de müthiş bir konfor sağlıyor. Özellikle kalp hastaları, kan sulandırıcılar, karaciğer böbrek sorunu olanlar, e, onkoloji tedavisi, kanser tedavisi görenler, değil mi hocam?
Evet, güzel, evet.
Şeker hastası olanlar, bunlar için çok büyük bir avantaj.
Çok güzel, evet.
Üstelik az ağrılı, ağrısız, hatta çabuk iyileşeceğiniz. Mesela benim antibiyotiğe alerjim var. Ben kullanamıyorum.
Hmm, çok güzel.
Bütün vücudumu mahvediyor.
Evet.
Bunun için çok büyük önem taşıyor, değil mi hocam?
Kesinlikle.
Çok çok teşekkür ediyorum hocam verdiğiniz değerli bilgiler için.
Ben de çok teşekkür ederim.
İnşallah en kısa zamanda tekrar görüşmek üzere diyorum.
Geleceğim, kesin emin olabilirsiniz.
Sağ olun hocam. Teşekkürler. Evet efendim, şimdi kısacık bir aramız var ve programımız devam